Diyabet yirmi birinci yüzyılın önemli halk sağlığı sorunlarından birisi. Halihazırda dünyada beş yüz milyonun üzerinde diyabetli birey olduğu biliniyor. iki bin kırk beş yılında bu sayının yedi yüz elli milyonun üzerine çıkacağı tahmin ediliyor. Her iki diyabetliden birisi hastalığının farkında değil. Önemli bir tanı gecikmesi söz konusu diyabet için. Diyabet çalışma hayatına engel bir hastalık değildir. Diyabetli bireyler gün içerisinde kan şekerini ölçmek durumunda, e, olabilirler. Birkaç dakika alacak bu işlem için diyabetli bireylere zaman tanınması önemli. Yine diya-, diyabetli bireyler hastalıklarını daha iyi yönetebilmek için bazı cihazlara, malzemelere ihtiyaç duyabilirler. İşte insülin kalemi gibi, kan şekeri ölçüm cihazı gibi. Bu cihazların, malzemelerin diyabetli bireyin ulaşabileceği bir ortamda, uygun bir ortamda saklanması, e, önemlidir. Diyabet önemli bir hastalık, e, ilerleyici bir hastalık ve, e, tedavi kurallarına uyulması, en temel olarak da beslenme tedavisine uyulması çok önemli. Beslenme tedavisinin yanında bazı medikal tedavilerde diyabet hastaları için kullanıyoruz. Mutlaka bir hekim kontrolünde bu tedavilerin yürütülmesi gerekiyor. Dışarıda bitkisel ilaç olarak pazarlanan ilaçların diyabet tedavisinde yeri maalesef yok.